İdrak ettiğimiz bu günlerde en zor zamanlarımızda yardımımıza koşan Kırgızistan'a, Kırgız halkına ve iş insanlarına teşekkür ediyorum. Depremden etkilenen şehirlerimizde kurulan Kırgız dayanışma obaları Anadolu'da adeta tarihi ayağa kaldırmış, üzüntülere derman olan dostluğun çatısı olmuştur. Kurulan her bir bozui kıl çadırla Kırgız şair Osmanov'un "Sen oruba, ben oruyun, sen dert çekme, ben dert çekeyim. Çok durmaz bu kara bulutlar" mesajı depremzede vatandaşlarımıza ulaşmış ve moral vermiştir. Bu da dayanışma milletimizin hafızasında daima yerini koruyacaktır. Ekonomimiz bütün zorluklara rağmen milli birlik ve beraberliğini koruyarak milletimiz olumsuzlukların üstesinden gelmiş ve gelmeye devam etmektedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ekonomimiz son on üç çeyrekte aralıksız büyümesini sürdürmüş, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde yüzde dört, ikinci çeyreğinde yüzde üç virgül dokuz, üçüncü çeyreğinde ise yüzde beş nokta dokuz büyümüştür. İlk dokuz aylık ortalama büyümemiz dört nokta yedi seviyelerine ulaşmıştır. Bu son çeyrek verilerini de bu ay sonu itibariyle göreceğiz inşallah. Ekonomimizin orta vadeli programda öngördüğümüz dört nokta dört büyümeye rahatlıkla ulaşabileceğini düşünüyoruz. Dolar bazında da bir nokta bir trilyon dolar civarında bir ekonomik büyüklüğe ulaşacağız. I M F'nin yaptığı e, tahminlere göre nominal olarak on yedinci büyük ekonomi, satın alma gücü paritesiyle de on ikinci, on birinci büyük ekonomi olarak bu yılı, geçen yılı daha doğrusu kapatmış olacağız. Değerli arkadaşlar, e, ayrıca iki bin iki yılında otuz altı milyar dolar ihracatımızın yedi kattan fazla artarak iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli dört milyara ulaştığını görüyoruz. iki bin yirmi üçte ise iki yüz elli beş virgül sekiz, yuvarlarsak iki yüz elli altı milyar dolara ulaşarak tarihi bir seviyeye geldiğini görüyoruz. Dünyadaki sıkıntılara rağmen temel ihraç pazarımız olan Avrupa'daki daralmalara, durgunluklara rağmen, içeride yaşadığımız deprem afetine rağmen ihracatçılarımızın gerçekleştirdiği bu performansı gönülden tebrik ediyorum. Hepsine şükranlarımı sunuyorum.
Cari işlemler açığında gerileme devam ediyor. Son e, yılın ikinci döneminde geçen yıl özellikle başlayan ve devam eden bir gerileme sürecindeyiz. Cari işlemler açığımız azalma eğiliminde ve ülkemize daha fazla sermaye girişi olduğunu görüyoruz. Yatırım ortamını iyileştirmek için büyük gayret sarf ediyoruz. Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu'na başkanlık yapıyorum ben aynı zamanda. Orada kamu ve özel olarak bakanlarımız ve iş dünyası temsilcilerimiz bir araya geliyorlar. E, iki defa topladık ve yeni bir eylem planı hazırladık. Onun da e, uygulanmasıyla yatırım ortamını çok daha iyi bir noktaya taşıyoruz. Şuna yürekten inanıyorum, bu yıl gelişmekte olan ülkelere yönelik artması beklenen sermaye akımlarından Türkiye hak ettiği payı alacaktır. Ülkemize gerek finansal alanda gerek doğrudan yatırımlar şeklinde daha fazla yatırım, daha fazla fon akışı sağlanacaktır. Bunun emarelerini şimdiden görüyoruz. Son yirmi bir yılda gösterdiğimiz performans da ortada. iki bin üç yılından bu yana ülkemize gelen doğrudan uluslararası yatırım toplamda iki yüz altmış bir virgül üç milyar doları bulmuştur. Bunu daha yukarı rakamlara taşımak istiyoruz. Ve bu alanda e, kazan kazan anlayışıyla işbirliği yaptığımız dostlarımızla, kardeşlerimizle, dost ve kardeş ülkelerle birlikte yükselmeye devam edeceğiz inşallah. Kırgızistan'ın iki bin yirmi üç yılında milli gelirinin on iki milyar doları aştığını görüyoruz ve büyüme hızını az önce değerli Ekonomi Bakanı ve Sayın Başbakan paylaştılar. Gerçekten iyi bir performans gösteriyor. Bu vesileyle Kırgızistan devletini ve iş dünyasını tebrik ediyorum. Dünyanın bu zorlu döneminde son üç yılda ortalama yüzde yedi bir büyüme gerçekleştirdi Kırgız ekonomisi. Bunu takdir ettiğimizi belirtmek istiyorum. İnşallah iki bin on sekiz iki bin kırk için belirledikleri milli kalkınma stratejisinin gerçekleşmesinde biz de elimizden gelen tüm desteği sağlayacağız. Az önceki sunum çok güzel bir sunumdu. Ekonomi Bakanlığı'nın yaptığı. Eminim iş dünyamız o sunum ve detaylarına bakacaktır ve buradan somut bir takım projeler üretecektir. Gerek Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında yürüttüğümüz çok taraflı işbirlikleri, gerek ikili ilişkilerimizin artan ivmesiyle Türkiye olarak her platformda Kırgızistan'a, dost ve kardeş ülkeye her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.
Değerli katılımcılar, aramızdaki ticaret hacminin bir milyar dolara çıkması hedeflenmişti bir zamanlar. Onu iki bin yirmi iki yılında aştık. iki bin yirmi üç itibarıyla da yüzde kırk iki bir artış oldu ticaret hacmimizde ve e, bu e, so, yıl sonu itibarıyla bir nokta altı milyar dolar mertebesine yükseldi. Dolayısıyla artık iki milyar dolar çok daha erişilebilir bir hedef konumunda. Bunu inşallah bu yıl gerçekleştiririz sizlerin gayretleriyle. Daha sonra da orta vadede tabii ki beş milyar dolar hedefine hep birlikte yürüyeceğiz inşallah. Yenilene, ülkemizde yenilenebilir enerji, tarım teknolojileri, savunma sanayi ve turizm alanları başta olmak üzere Kırgız iş insanları için pek çok fırsat sahası olduğunu da belirtmek isterim. Karşılıklı yatırımları arttırmamız ticaretimizin gelişmesi anlamında da büyük katkı sunacaktır. Kardeş Kırgızistan'da ulaştırma altyapısına ciddi yatırımlar yapılması gerekiyor. Telekomünikasyon aynı şekilde, hidroelektrik, hidrokarbon sanayi, mineraller, metal ve kıymetli taş madenciliği, tekstil, gıda işleme, tarım ürünleri, ambalaj sanayi ve turizm gibi çok geniş bir yelpazede yatırım fırsatları bulunmaktadır. Siz kıymetli Türk ve Kırgız iş insanlarımızın cesur adımlar atarak bu alanlarda daha fazla işbirliği yapmanızı, ortaklıklar geliştirmenizi tavsiye ediyoruz, temenni ediyoruz. Mevcut veriler ışığında Kırgızistan'daki Türk yatırımlarının miktarının iki milyar dolara yaklaştığını görüyoruz. Ayrıca ülkemiz Kırgızistan'a en çok yatırım yapan beşinci ülke konumundadır. Yaklaşık iki bin kayıtlı şirketimiz bulunmakta Kırgızistan'da ve bunlardan üç yüz elli tanesi aktif, faal bir şekilde ekonomiye katkıda bulunmaktadır. Ülkemizde ise iki yüz altmış dokuz adet Kırgızistan sermayeli şirket faaliyet göstermektedir. Müteahhitlik alanında da yine bir milyar dolara yakın doksan üç projeyi üstlenmiş durumda müteahhitlerimiz. Eminim önümüzdeki dönemde de geliştirilecek kalkınma projelerinde, altyapı projelerinde müteahhitlerimiz, inşaat şirketlerimiz Kırgızistan'ın kalkınmasına, gelişimine destek olmaya devam edeceklerdir. Ben, bizler siyasi alanda her türlü girişimde bulunurken Sizlerin de sahada Kırgızistan'ın gelişimine katkı sunacak adımlar atmanızı özellikle bekliyoruz. Bu sabah da e, çok önemli gerçekten bir toplantı gerçekleştirdik. Ben TOBB Başkanımıza, D İ K Başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Tabii Kırgızistan'ın iş dünyasına da aynı şekilde sabah e, belli iş adamlarımızın, şirketlerimizin katılımıyla somut projeler konuştuğumuz bir toplantı gerçekleştirildi. İş dünyamızın somut sorunlarını, tavsiyelerini dinlemiş olduk. Önümüzdeki dönemde bu konuları daha fazla gündemimizde tutacağız ve karşılıklı ziyaretlerle projelerin somutlaşması ve gerçekleşmesi için her türlü gayreti vereceğiz. Türkiye-Kırgızistan arasında bugün Karma Ekonomik Komisyonu'nun on birinci toplantısını gerçekleştireceğiz. Öğleden sonra resmi toplantılarımız olacak. Burada altmış iki maddelik bir eylem planını değerli kardeşim Sayın Akılbek Caparov ile birlikte bugün inşallah imzalayacağız. Yeni bir yol haritası e, olacak ülkelerimiz için. İkili ticari ve ekonomik ilişkilerimiz başta olmak üzere ilişkilerimizin her alanda gelişimine katkı sunacak bu eylem planında yer alan eylemlerin pek çoğu doğrudan iş insanlarımızı, iş dünyamızı ilgilendiriyor. Bu vesileyle iş insanlarımızın ticaret, yatırım ve üretim faaliyetlerini kolaylaştıracak pek çok adımı eylem planımızda ortaya koymuş durumdayız. Ticaret Bakanlığımızın koordinasyonunda tüm kurumlarımız sürecin sıkı takipçisi olacaklar. Sizlerden de özellikle bu çalışmalara destek olmanızı bekliyoruz. Kara ulaştırması alanında yeni işbirliklerinin tesisi, hava yolunda yeni frekansların tanımlanması ve baş, başta olmak üzere iş insanlarını birbirine yakınlaştıracak, iş yapmayı, ticaret yapmayı kolaylaştıracak, çeşitlendirecek adımları hep birlikte atacağız inşallah. Birçok alanda olduğu gibi enerji ve doğal kaynak alanlarında da Kırgızistan'ın potansiyelinin farkındayız. Kaynakların en iyi şekilde işletilmesi için Kırgız iş insanlarına desteğimizin tam olduğunu belirtmek isterim. Burada da gerekirse yeni modeller, kamu özel işbirliğinin olduğu, devletlerin ve şirketlerin bir arada çalıştığı modeller üzerinde e, çalışmaya, bunları geliştirmeye de hazırız. Biz sadece iş insanlarımız arasındaki diyaloğu güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda sizlerin önünü açacak stratejik konuları da titizlikle ele alıyoruz ve ele almaya devam edeceğiz. İş dünyamızın farklı sektörlerinden değerli temsilcilerin katılımıyla gerçekleşecek, gerçekleşen bu forumun ülkelerimiz ve iş insanlarımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kapatmadan bir noktanın altını daha çizmek isterim.
Küresel ısınma denen bir hadise var. İklim değişikliği hadiseleri var. Su giderek dünyada çok daha stratejik hale geliyor. Önümüzdeki on yıllarda petrolden, doğalgazdan daha fazla suyu konuşacağımız dönemler gelecek gibi görünüyor. Bütün dünyayı etkileyecek bir süreç. Burada özellikle Kırgızistan'ın sahip olduğu kaynaklar çok daha stratejik hale gelecek, çok daha kıymetli hale gelecek. Bu noktada yine su noktasında Türkiye ve Kırgızistan arasında yapılacak uzun perspektifli anlaşmaların ben çok değerli, çok kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, çok kıymetli katılımcılar, forumun başarılı bir şekilde sürdürülmesine katkı sağlayan D İ K, TOBB'a, Kırgız Ticaret ve Sanayi Odası'na şükranlarımı sunuyorum. Bu işbirliğinin bugün ve gelecekte pek çok başarı hikayesine vesile olacağına inancımın tam olduğunu belirtmek istiyorum. Sayın Başbakan'la da konuşmalarımızda hep onun altını çizdik. Özel sektörde başarı hikayeleri oluşturdukça yeni yatırımların en büyük motivasyonunu da sağlamış olacağız. Bize düşen görev bu başarı hikayelerini çoğaltmak, başarılı yatırımları arttırmak. Bunlar kendiliğinden zaten yeni yatırımları çekecektir diye düşünüyorum. Bu toplantıların da yeni projelere, yeni başarı hikayelerine zemin teşkil edeceğine inanıyorum. Rabbimiz yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'a.